Komple bu çocuk için bir tane de dik mama alır mısın rica etsem? Evin oradayım ben. Ben de o ara hazırlanırım. Şeye doğru çıkarız. Ne? Olur mu öyle? Arabayı şimdi aldım.
Ya. Yavruları görüyor musun?
Var ya normalde hiç ben bu saatlerde kuş uçurmuyorum ha.
İnşallah şey yapıyor.
Hazırda bende şimdi dört beş tane var abi.
Senin beyazın geldi mi beyazın?
Hangisi abi?
Beyaz, uçan beyaz geldi mi?
Beyaz, uçan beyaz gelmedi ha.
Yok yok o inmiş boncuk, pembe boncuk var ya.
İnmiş mi beyaz?
O tüyde olan. Öbür beyaz o
Ha, şimdi geldi bak.
Bir de o kuş tüyde komple ha.
onun kanadı yok abi, kanadının aralarında çekik hep.
Tamam işte. O kuş atladı ama kanatları eksik. Kuş süratli geliyor, görüyor musun?
Biliyorum ya.
Ya sen onun demin eline verdiğim erkek yok mu? Abi nasıl geliyor biliyor musun? Bak yukarıdan bir basıyor, şuradan böyle sessizce geliyor abi. Diyorsun ki iniyor ama.
Ha.
Bir giriyor on beş on altı tane.
Seferini çekmek için videoyu açtım.
He.
Video açık şu an. Seferini çekmek için açmışım. Beyaz inmemiş abi. Uçuyor beyaz ya.
Aa kola uçuyor. Tam da rüzgarda da kalktılar var ya. Bak o dumanlar kapının önünde ötenler var ya.
Hmm. Anne babaları.
Hakan'a verdiğin. Hakan'a verdiğin.
He.
Onlar. Onlar da fena oldu bak. Kanatları makasıydı, ben çektim. Şeydeler.
Bir de yer de önemli Serkan. Hayvan kendini buluyor.
Bak bu o verdiğin
Evet, evet.
Serkan abi.
Abi.
O verdiğin dişi, bu da onun erkeği.
Bir de o kuşlar hiç uçmamıştı ha.
Uçmadılar burada da hiç uçmadılar.
Sökük değildi ki onlar geldiğinde.
Yavruydular.
Tamam işte.
Benim kuşun kralı bu abi.
Onu ben şuradan yakalamam lazım o kuşu.
Şu oradan oradan. Serkan oraya geçmen lazım.
Buradan buradan.
Serkan tersisin bak, oraya geç.
He?
Şu tarafa gitmem lazım.
Orada beni görürse gelmez oraya, atmaz.
Şuralar.
Geliyor şimdi dur.
Murat'ın gittiği yerde olmam lazım ki.
He, attın mı?
Havada mı yakaladın?
Ne,
Abi sabah ben bunu uçurdum. iki üç saat uçtu.
ne yapsın, bir daha gidecek yukarı doğru.
Vallahi gidiyor. Bu da benim kendi yavrum.
Oo.
Beynini sikeyim. Daha yeni yeni başlıyor abi bu.
Erzurum beyazların yavrusu bu.
He. Daha yeni başlıyor. Bir beş altı gündür bu böyle.
Ya bir de iki tane oldu mu zor sefere geliyor kuş.
Abi yok olmaz. Tek. Sen sabah gel ben uçurayım izle.
Tek olacak. Tek olması lazım kuş.